Altın Dilli Kız Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, az gittim, uz gittim, bir masal bulayım dedim. Aradım bir peri, bir dilek taşı, bir dev anası, ama çıktı karşıma bir küçük papatya yaprağı. Dedi ki, sen sen ol, hiç küçümseme benim gibileri. İşte geliyor şimdi masalların en güzeli. Ormanın içinde bir kulübede güzel bir kız ile annesi birlikte yaşıyorlarmış. Bu güzel kız güzelmiş güzel olmasına ama bir özelliği daha varmış. O kadar güzel konuşuyor, o kadar hoş şeyler söylüyormuş ki onu dinleyenlerin yüzünde güller açıyormuş. Kız konuşunca derdi olan derdini, hasta olan hastalığını unutuyormuş. İşte bu sebepten bu güzel kıza altın dilli kız adını vermişler. Gel zaman git zaman herkes bu kızın gerçek adını unutmuş. Onu altın dilli kız diye çağırır olmuş. Altın dilli kız hoş sözlerini çiçeklerden de esirgemezmiş. Bahçesindeki çiçekleri her gün sular, bakımlarını yapar, sonra da onlarla tatlı tatlı konuşuyormuş. Üstelik çiçekler de bu sevginin farkındalarmış. Altın dilli kız güzel sözlerini söyledikçe her sabah çiçeklerden biri altına dönüşüyormuş. Altın dilli kız ve annesi bu altınları toplar, geçimlerini de böyle sağlıyorlarmış. Sabahlardan bir sabah ihtiyar bir kadın altın dilli kız ve annesini bu altından çiçekleri bahçede toplarken görmüş. Önce gördüklerine inanamamış. Sonra da bu altın çiçekleri ele geçirmeye karar vermiş. Ama nasıl? <laughs> İhtiyar kadın üzerine yırtık, pırtık giysiler giymiş. Annesiyle kızın kapısını çalmış. Onlar kapıyı açınca da şöyle demiş. Evladım, ben tanrı misafiriyim, yolum uzun, karnım aç. Bir gece sofranıza, evinize konuk olabilir miyim? Anne ve kızı çok sevinmişler. Evlerinin baş köşesine ihtiyar kadını oturtmuşlar. Ama lezzetli mi lezzetli bir çorba koyuvermişler önüne ihtiyar kadının. Yemeklerini yedikten sonra herkes odasına çekilmiş uyumaya başlamış. Bir tek ihtiyar kadın uyumamış. Gizlice bahçeye çiçeklerin yanına gitmiş. Hadi bakalım çiçekler, e, tüm yapraklarınızı o gece gibi altına dönüştürün bakalım demiş. Çiçeklerin hiçbirinde bir değişiklik olmamış. Bırakın altına dönüşmeyi, yapraklarını bile kımıldatmamışlar.
Bizim ihtiyar kadın beklemiş, beklemiş, e bekledikçe de öfkesi artmış. E bütün gece sizi mi bekleyeceğim ben? Ha, bilirim size yapacağımı demiş ve gözüne iliştirdiği ilk çiçeği, sapsarı bir papatyayı kökünden koparıp heybesine atıvermiş. Sonra bununla da yetinmemiş. Gözünün gördüğü tüm çiçekleri öfkeyle köklerinden koparıvermiş. Nasılsa bir gün altına dönüşürler, heybemde evime götüreyim diye düşünüyormuş. Güller, şebboylar, papatyalar, menekşeler birer birer köklerinden koparılmış. İhtiyar kadın bir yandan çiçekleri koparıyor, bir taraftan da söyleniyormuş. Demek altına dönüşmezsiniz öyle mi? O zaman he, işe yararsınız, görürsünüz siz. Derken kadının heybesinde bir hareketlenme olmuş. Çiçekler kımıldamaya başlamış. Her biri kocaman birer dikene dönüşmüş. Bu da yetmezmiş gibi konuşmaya başlamışlar. Altın dilli kız bize güzel sözler söyleyerek bizi mutlu ediyordu. Sen hem bizi kopardın hem de kötü sözler söyledin. Bunu söyleyenler de dikenler sanki gitgide büyüyormuş. İhtiyar kadın panikle bağırmaya başlamış. Bu çığlıkları duyan altın dilli kız ve annesi uyanıp bahçeye gelmişler. Altın dilli kız dikenlere seslenmiş. Durun, durun dikenler. Kimseye zarar vermeyin. Başınız diken ama içiniz hala çiçek. Dışınız diken ama yüreğiniz hala çiçek. Size söz veriyorum. Sizleri bahçemizin en güzel yerlerine tekrar dikeceğim. Eskisi gibi güzel sözlerle besleyeceğim sizi. Bunun üzerine dikenler birer çiçek tohumuna dönüşmüşler. Altın dilli kızla annesi tohumları bahçelerine ekmişler. Altın dilli kız söz verdiği gibi çiçekleri en güzel sözlerle, şarkılarla, türkülerle büyütmüş. Çiçekler de altın yapraklarını onlara vermeye devam etmişler. Şimdi ihtiyar kadını merak ettiniz değil mi? <laughs> Bu masalı anlatan papatyaya sordum. Onu bir daha hiç kimse görmedi dediler.